Ve sezonun ilk karşılaşması Oğuzbaba ekibinin ilk maçı. Sanırım isim babası da Oğuz yanımızda. Güzel bir maç oldu diyemeyeceğiz pek sizin açınızdan ama yine de ilk sezona başlamış oldunuz diyelim. Neler söyleyeceksin?
Evet, güzel maç çıkartamadık ama skora bakmadan oynamayı tercih ettik biz. Kendi aramızda paslaşarak daha çok hani kendimizi denemek maçıydı bu. İlk maçımız zaten amatör ruhumuzu ortaya koyup sergiledik. Yediğimiz gol biraz fazla oldu ama ilk maç için bence çok sorun olmayacak. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
İki de gole imza attın. Bunları armağan etmek istediğin biri var mı?
Bunları sevgilim Hatice'ye armağan ediyorum buradan.
Peki.
Kendisine zaten daha önce sözüm vardı. 2 tane oldu.
Peki, teşekkürler. Evet Levent, senle devam edelim.
Başbakan gibi konuşuyor.
Sen neler söylemek istersin?
Vallahi ilk maç olmamıza rağmen sahanın azıcık daha azizliğine uğradığımızı düşünüyorum. Saha çok kaygandı. Açıkçası daha ufak sahalarda oynadığımız için bu maça da saha büyük geldi ve rakip takım olarak bayağı bir güçlü rakiple eşleştik herhalde. İlk maçımız olmasına rağmen aynen oturmuş.
Evet, geçen senenin playoff oynayan ekiplerinden biriydi.
Galiba 3 senedir de oynuyor rakip takım. Biz daha ilk maçımızda 5 gol atmamıza rağmen ben sevinçliyim açıkçası.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, son olarak kaleciyle devam ediyoruz. Biraz zor bir maç oldu senin için. Neler söyleyeceksin?
Zor oldu ya. Dediğimiz gibi işte rakip iyiydi. Bekliyorduk zaten böyle bir şey olacağını ama biz ilk defa bugün beraber oynadık. Ama iyi yine.
İlk defa beraber oynamaya rağmen yine çok da kötü bir performans değil aslında.
Ne? Belliydi yani böyle olacağı. Önceden biliyorduk ama yine tebrik ederiz yani. İyi oynadılar. Bizden daha iyiydiler. Genel olarak da iyilerdi. Bakacağız artık bir sonraki maç, sonraki maç. Şanssızdık yani bugün. İyi oynayamadık. Yapacak bir şey yok yani. Bakacağız.
Peki, teşekkürler. Bundan sonraki karşılaşmalarda başarılar diliyoruz. Ve karşılaşmanın sonundayız. Üçkuyular Gençlik ekibi sahadan farklı galibiyetle ayrıldı. Caner, senle başlayalım. Neler söylemek istersin?
Öncelikle rakibin ayağına sağlık. Moral bozmasınlar, ilk maçları. Toplarlar. Güzel mücadele oldu. Bu sene takıma bir iki yeni takviyemiz var. Daha güzel maçlar çıkaracağız. Bugün başkan da geldi bize. Bizi onur etti. Teşekkür ediyoruz. Herkesin ayağınıza sağlık. Sizin de ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Başkan Erce, senle devam edelim.
Valla geliyoruz geçen dönemden beri. Bu güzel başlangıç oldu bizim de bu sene için. Valla bu sene yeni takviyelerle takımımız iyi gidiyor. Yalnız kalede biraz sıkıntımız var. Onu da artık atlatırsak <laughs> olacak.
Bravo başkan!
Peki bu sene
Rakibimizin de ayağına sağlık. Geldiler. İlk maçlarıymış onların da. Onlara tebrik ediyoruz. Başarılar dileriz.
altın playoff mu, gümüş playoff mu hedef?
Tabii ki de altın ya.
Bu sene altın için. Peki, teşekkürler.
Bakalım. Rakiplerimize başarılar dileriz.
Sağ olun, size de başarılar.